Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben C K C. Bugün sizlerle CraftRise serverında Skywars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlı bir şekilde. İlk partımıza geçelim. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Oyunumuz tam olarak başlamamışken hala kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, yorumlarda da atabildiğiniz kadar yorum atın ki videomuz çıkabildiği kadar öne çıksın gençler. Şimdiden destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımız tamı tamına yüz altmış küsur abone olmuş. Yakın bir zamanda da umuyorum ki dostlarım iki yüz aboneye varmış olacağız. iki yüz abone yolunda lütfen bizlere destek olmayı unutmayın. Bu arada bugün konumuz başlıktan ve thumbnail'dan da adamın üstünden de anlamış olduğunuz üzere loncam hakkında olacak. Loncamda ufak tefek tatlı bir değişikliklere gittim. Loncamın adı bildiğiniz üzere C K C YouTube'tu. C K C YouTube'dan loncam adını C K C İmparatorluğu olarak değiştirme kararı aldım arkadaşlar. Niye böyle bir karar aldığımı bilmiyorum ama yani düşünce şekli vesaire bazı şeylerin de önde bulunmasından dolayı e, öyle karşıya fırlatıldım tabi. Şaştım Defne. Seni şöyle kesmek istiyorum. Eşyalarını da havayı şöyle alayım. Ben bir de ortaya geleyim kardeşim hemen şöyle. Hop şöyle ortamıza gidelim. Niye böyle bir karar aldığımı dediğim gibi arkadaşlar bilmiyorum. Niye almayayım? Oyunu düşünsenize C K C İmparatorluğu'ndan on kişi falan var yani. Toplam bir tane oyuna girdiğinizde on tane C K C İmparatorluğu görüyorsunuz mesela. E, C K C İmparatorluğu'nun artması için Lonca'ya katılabilirsiniz. Ve ben şöyle bir şey düşündüm. Zaten Lonca'mız şu anda az kişi olduğu için iki tane V I P çekilişi yapayım dedim. iki tane V I P çekilişi yapacağım ve Lonca'mızda bulunan kişiler arasında yapacağım bunu. O yüzden Lonca'mız şu anda hala az kişiyken Lonca'ma katılıp bu V I P çekilişinden yararlanabilir. Ek olarak bana da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sadece YouTube'da değil, oyun içerisinde de böylece destek olmuş olursunuz bana. Bu benim gerçekten çok fazla hoşuma gider. Desteklerinizi dediğim gibi esirgemeyin. YouTube'da nasıl esirgemiyorsanız oyunda da lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Loncam'da R G B isim var. Ek olarak da sınırsız pelerin var arkadaşlar. Pelerini birazdan göstereceğim. Bir dakika kanka, kapışma içerisindeyiz şu anda. Herkes bu adama dalıyor. bir otuz altı canını bırakalım. Pelerinimiz şöyle bir şey arkadaşlar. Kapışmanın ortasında durdum. Ya Serzan, seni bir keseceğim kardeşim. Arkandan birisi geliyor. Biz kaçalım abi. Sen onunla kapışmaya devam et. Flash Killer ölecek misin yoksa? Yok tamam. Flash Killer'ın canı daha çok. Biz kaçalım arkadaşlar. Boşver. Bizi ilgilendiren bir konu yok. Biz konumuzu konuşmaya devam edelim abi. İlk partta konumuzu bitirelim. İkinci partta da artık sohbet muhabbet hasbihal ederiz. Loncama katılarak çekilişlerden yararlanabilirsiniz ve ben bu çekilişi zaten bu hafta içerisinde yapacağım için hızlı bir şekilde Lonca'ya geliniz ve çekilişlerden en iyi şekilde yararlanınız arkadaşlar. Şöyle bir pelerinimiz var dediğim gibi. Pelerinimizi de ben yaptım. Yani çok iyi bir pelerin olmadığını farkındayım. Eğer ki pelerinden anlayanlarınız varsa Lonca'ya katılıp bana yazması ya da yorumlarda belirtmesi yeter arkadaşlar. Zaten Lonca mesajımız aktif. Şurada iki tane manyak bir diamond'ın kapışması var. Yalnız altta olduğu için Flash Killer ateş, ateş daha karlı durumda. Sen ona izin ver, ateş yukarı çıksın. Ben şunu şöyle kapatayım kardeşim. Ateş kendine çok iyi bak. Bir tık clean up'ın kralını atmış olduk. Umarım bize küfür etmezsin.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Evet dostlar, ikinci parttan hepinize selamlar. Şöyle hızlısından sağlıkları toplayıp ortaya doğru gitmek istiyorum. Güzel bir map'le yine beraberiz. İlk partta da belirtmiş olduğum gibi loncamla çekiliş yapmayı planlıyorum bu hafta içerisinde. Loncam içinde olan üyelerden hızlıca çekilişi iki tane V I P düşünüyorum. Hızlıca çekilişi çekeceğim ve kendilerine takdim edeceğim arkadaşlar. Kanka selamun aleyküm. Seni şöyle bayağı bir gönderelim derken adamın attığı ateş topuna bile havada kafa attı. Bu arada dostlarım, önceki videoyu YouTube nedense birazcık geç önermiş. Sizler de bu videonun geç önerilmemesi için önceki videoya atmış olduğunuz yorumlardan daha fazla yorum atmanız gerek ki kanalın gidişatını yavaşlatmasın bu YouTube arkadaşlar.
Kanka sen büyük bir hata yaptın Mücahit. Hop Kamoriş derim abi. Bakayım ne oluyor Kamoriş. Niye durdun Kamoriş? Hayır okum yok sakın. Çok fazla kaçıyorsun. Keşke sen orada vuraydım kanka. Pişmanlığını yaşamayacağım. Pişmanlığını yaşayacağım gibi hissederken tamam, çok güzel. Hızlı bir şekilde seni de kestik. Bu arada dostlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup like ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Bildirimleri de tüm olarak açın ki iki yüz aboneye yaklaştığımızda yapacağım çekilişi direkten video başlığından da verebilirim. Yani kodu alan direkt olarak kazanabilir. O yüzden videolardan ilk haberdar olabilmek için kodları, bu tarz kodları alabilmek için bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. iki yüz aboneye doğru desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Zaten bayağı yakınız, iki yüz abone az kalmış. Bildiğiniz üzere şöyle, ama Hüso sen çok toksikleyeceksin ya. O yüzden sana şöyle bir şey yapacağım kardeşim. Strafe'lerle hop seni şöyle gönderebilir miyim? Evet gönderdik. Çok güzel. Hop Pro Kral hoş geldin kardeşim. Seni de hemen şöyle göndermek istiyorum. Tutar mı? Tuttu. Vallahi tuttu. Bravo. Tamam anladık. Sen orada uçacaksın kanka. Sıkıntı yok. Ateş topun olduğunu bil. Adam zıplayamadı. Yapacak bir şey yok. Başaramadı. Bu da son partımız olsun dostlar. <coughs> Dediğim gibi videonun öne çıkması için atabildiğiniz kadar like, atabildiğiniz kadar yorum atmanızı istiyorum sizlerden ki kanalımız öne çıksın. Mesela aynı soruyu beş kere sormak yerine aynı soruyu değiştirip beş kere sorabilirsiniz. Böylelikle YouTube bunu spam olarak algılayamaz arkadaşlar. O kadar zeki bir sistem olduğunu sanmıyorum. Kanka seni şöyle bir keseyim mi? Teşekkür ederim. Bir tık zorladın, bir tık korkuttun bizi. Ama herhangi bir problem yok. Hop Pro Kral. Kanka tam sakin ol. Az önce kestik seni, bir kere daha keseceğim. Bir dakika. Aman tanrım. Doruk öleceğiz. Kaç, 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 kaç. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Uzun bir video olmadı zaten, Lonca tanıtımı ne kadar uzun olabilir bilmiyorum. Lonca'nın yeni davet linkini yorumlara bırak. Lonca'ya katılmayı ve çekilişlerden en erken şekilde yararlanmak, bildirimleri en erken şekilde almak için bildirimleri aktif etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.